Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden önceden oynamıştım. Ama ilk yerini size göstermedim çünkü ilk başladığımda oyun birazcık sıkıcı oluyor. O yüzden göstermedim yani ilk kısmını. Ha arkadaşlar bir de bir de bir de petlerinizi trade'de başka birine kaptırabilirsiniz. Dikkat edin. Çünkü bu bana bir kere bir kere oldu. Ama, ama zaten sonra tekrardan aldım petleri. Arkadaşlar çantamızın kapasitesi görüyorsunuz. elli bir nokta beş K. Dur bir dakika. Hemen şöyle upgrade yani geliştirmelere gidelim. Ve kılıcımızı geliştirelim. Çantamızı da geliştirebiliriz de ben ben çanta çanta zaten gerektiği kadar var. Hemen şöyle kılıcımızı alalım. Kılıcımız nerede? yedi yüz otuz altı nokta yirmi dokuz milyonluk kılıcı alıyorum hemen. Görüyorsunuz. Ha arkadaşlar bir de size göstermedim. Burada eurolar var. Yani yani böyle giderken efekt veriyor size. Burada iki yüz on dört milyonluk var. dört yüz otuz dokuz milyonluk da var. Ben birazcık para biriktireyim. O zaten onlardan alıyorum ben. Ama yani burada euroları, euroları değil. İlk önce oyunu ilk başladıysanız çantalara önem vereceksiniz. İkinci olarak kılıçlara, üçüncü olarak eurolara vereceksiniz. Euro değil, aura. Heh. Bazen, bazen konuşurken sıkıntı çekebiliyorum. Ama kusuruma bakmayın. Neyse. Ya arkadaşlar bir de burada bir sürü yer açtım. Bu buzul yeri. Daha deminki yeri zaten çöl yeri gibi bir şey. O çöl yerindeki bir tane daha açtım demiştim ya. Ah, o çöl yerindeki bir üstündeki yerde lava yeri. Ben o ateş yeri yani. Ben oraya kadar açabildim. Bu tek, tek atabilecek miyim? Yok, son otuz beş canı kalıyor ya. Arkadaşlar görü görüyorsunuz bir de süresi var oyunda. Neyse. Arkadaşlar bir de bir de böyle her zaman trade attıkları için yani böyle böyle oyunda kötü olan, yani oyunu kötü oynayan kişiler ya da oyun oyunda pet, petleri düşük olan, az olan insanlar insanlar size trade atabiliyor. Ama sizin şey hep böyle güçlü petleriniz var.
Yani güçlü petleriniz olduğu için bence vermeyin. Yani ben bazı petleri trade de aldım yani. Bazı petleri trade aslında bana verdiler. Mesela bir tane şuradan bir tane T-Rex var ya. Şu bir tane T-Rex'e e, bir, bir şu bir tane T-Rex'i e, trade'de verdi bana. Ha, şu iki T-Rex'i ve bir tane su o eski çağdan bir tane kaplan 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 mı ya o? Neyse. Heh. Onu bana ver, bana onu ben kendim aldım. Sadece şu T-Rex T-Rex'i trade attılar. Yani ama ben trade'de bayağı bir geliştim. Trade'den bana şey atarak gel geliştim ben birazcık. Yani bana bana birazcık insanların yardımı dokundu. Neyse. Ha, dur bir dakika. Çantam dolmazsa su, su, su bosu kesecektim de. Neyse. Oraya tekrardan gideyim. Arkadaşlar böyle yürüye yürüye zaman çok olduğu için ben videoyu donduracağım. Yani çünkü videonun kısa yerlerini, sıkıcı yerlerini ben böyle alıyorum zaten videolarda, biliyorsunuz siz. Neyse videoyu donduruyorum. Donduramadım. Sıkıntı var oyunda ha. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Yani arkadaşlar ben buraya gelmesi sıkıcı olduğu için ben videoyu dondurdum. Neyse şu an magma golemini kesiyoruz, görüyorsunuz. Yani kolayca <laughs> kesebiliyorum demeyeceğim. Yalan söylemiş olurum. Çünkü yukarıda canıma baksanıza sarı, sarı, sarı oldu. Ama yine de yani. Şu lava guardian'ı kesebilecek miyim bu canla ya? Belki kesebilirim. Belki yani. Ah, kesebildim. Yes. Arkadaşlar bir de bu, bu yumurtaların fiyatı bayağı bir çıkıyor. Mesela bir tane şu sekiz milyonluk yumurtalardan bunlar çıktı ya. sekiz milyon yumurtaların yanında, yanında dört nokta bir bir B'lik bir tane yumurta var yani. O kadar fazla sayı çıkıyorlar ki anlatamam. O yüzden benim en son pet, atma, pet açma sayım sekiz yüzde. Ki petlerden açabiliyorum. Tek açıyorum bunları zaten.
Buna da tek atıyorum. Düşünsenize arkadaşlar, bir tane şey alıyorum. Dur, şu şeyi de kabul etmeyelim. Bir tane kılıç alıyorum. O, bunun yerine başka bir kılıç alıyorum. Buna vuruyorum. O, tek de alamıyorum. Son bir canı kalıyor ya. Çok sinir olurdum. Siz de sinir olurdunuz. Tahmin ettim. Arkadaşlar bu arada ay yirmi, yirmi aboneye gelmek üzereyiz. Şimdi bakmadım da en son on dokuz abonedeydik. yirmi, yirmi abone olduk mu onu bilmiyorum. Bu videoyu hazırladıktan sonra bakarım yani. yirmi abone olduk mu daha bilmiyorum. En son on dokuz aboneydik. Ben öyle görmüştüm. Neyse. Arkadaşlar bu arada koronavirüsü virüsü yüzünden okullar tatil oldu. Ve koronavirüsünden korumak için için altmış beş yaş üzerin, üzerinde olanlar ya da altmış beş, altmış beş yaşında olanlar dışarıya çık, çıkma yasağı aldı. Zaten bunu herkes biliyorsunuz. Haberlerde görmüşsünüzdür. Neyse. Ama ben de söyleyeyim dedim. Heh. Kestik su golemi. Golemi. Arkadaşlar bir de şöyle üst üste trade atıyorlar. Çok sinir oluyorum ya. İstemiyorum, istemiyorum. Trade atıp duruyorlar işte. Bu canla bunu kesebilirim. Kendime inanıyorum. Kırmızıya düşmeden keserim ben bunu. Vallahi de kestim. Satarım hemen. Hemen şu sekiz yüzlük yumurtadan açalım. Gidip de. Çanta almayacağım. Zaten çantamız bence iyi şu an. Ben öyle düşünüyorum yani. Zaten kılıç da alamıyorum şimdi. Şunlardan, şunlardan. İstemiyorum, istemiyorum. Kapatamadım da ya. Üst üste attığı için. Arkadaşlar burada birinci benim görüyorsunuz dokuz yüz on beş milyonla. Hemen şöyle sekiz milyon şundan açalım. Oo, Legendary çıktı. Legendary. Hemen petlere gidelim. Bunu çıkartalım. Ve bunu takalım.
Arkadaşlar yani sekiz yüz milyonluk şey alsam bile hala birinciyim yani. Neyse şurayı kapatalım. Arkadaşlar bu arada bu arada bu, bu, bu oyunlardan yani Roblox oyunlarından daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonunda da bunu söyleyeceğim ama olsun. Neyse. Arkadaşlar bu, bu arada bu oyun bu oyunla ilgili bu oyunla ilgili bayağı bir şey biliyorum ama bunların hepsini videoda anlatırsam yani canınız sıkılabilir. Çok fazla anlattığım için. O yüzden çok fazla anlatmayacağım. Neyse. Arkadaşlar bir de canım sıkan bir şey var Roblox'ta. Şu teleport olayı, yani bir yere ışınlanma olayını bedavaya yapmıyorlar bazı oyunlarda. Yani bence oyun, oyunda önemli olan para, de, para değil, yani daha fazla kişinin oynaması. Ben, ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar bu arkadaşlar bu arada kanalım, kanalımız biliyorsunuz on dokuz abone oldu, bunu açıklamıştım ama tekrardan açıklayacağım. Çünkü çünkü son bir abone kaldı yirmi aboneye. Yani abone olmayı unutmayın bence. Arkadaşlar bu arada Maviş'le çektiğim, Maviş'in delirdiği bir gün diye bir tane video çekmiştim biliyorsunuz. O videoda açıklama yerini okumayı unutmayın. O zaman Maviş yüzü ben tekrar tekrar denedim. Maviş yüzümü böyle çizip durdu. Sonra krem sürdü geçti. Ama canımı yakmıştı zaten. Şu an o videoya bakmadım ama yani o, o videoya bayağı bir like sayısı, sayısı bekliyorum.
Arkadaşlar diğer bölge için iki nokta seksen beş B istiyor. Para birimi istiyor. O yüzden yani oraya geçmek bayağı bir zor yani. Hemen. Arkadaşlar bu arada ben oyunlara girdiğimde herkesin böyle kanatları var. Roblox bedava kanat mı dağıtıyor ya? Benim haberim yok. Neyse. Bur- burada en güçlü pet şu an on altı B'lik pet. Hepsi legendary bunun. Bir de şurada Robux'lu petlerden var, görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bir tane aura alayım. Sonra videoyu bitireyim yani. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü video çok fazla uzamasın. Hemen şunu alalım. Evet arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.